Kahve. Sabah uykusunu dağıtan, gece uykusunu kaçıran, dünyanın en çok tüketilen içeceklerinden biri. Ama bildiğini sandığın kahve, aslında çok daha gizemli bir hikayeye sahip. Birinci bilgiyle başlayalım. Kahve aslında bir meyve. Evet, o kavrulmuş kahve çekirdekleri aslında kırmızı bir meyvenin içindeki çekirdek kısmı. Yani her sabah içtiğin kahve, teknik olarak bir meyve suyu sayılır ama biraz yanmış versiyonu. İkincisi, kahveyi ilk bulanlar içmemişti, yemişti. Efsaneye göre Etiyopyalı bir çoban, keçilerinin kahve meyvesini yedikten sonra enerjik davrandığını fark etti. Sonra kendisi de yedi ve işte kahveyle ilk kafein çarpması o gün yaşandı. Üçüncü bilgi, dünyanın en pahalı kahvesi, Kopi Luwak adıyla bilinir. Ve evet, o kahve misk kedisinin yediği ve sonra dışkısıyla çıkardığı çekirdeklerden yapılır. Kulağa garip geliyor ama kahve gurmeleri bu aromayı dünyanın en yumuşak tadı olarak tanımlıyor. Kilosu 1000 dolara kadar çıkabiliyor. Dördüncü bilgi, kahve aslında yasaklıydı. 16. yüzyılda Mekke'de kahve, isyana teşvik ediyor diye yasaklandı. Çünkü insanlar kahve evlerinde toplanıp fikir alışverişi yapmaya başlamıştı. Yani kahve sadece uyandırmıyor, düşündürüyor da. Beşinci bilgi, kahve, doğanın kendi geri dönüşüm mucizesidir. Kahve telvesi toprağı zenginleştirir, bitkilere vitamin gibi gelir ve hatta böcekleri uzak tutar. Bazı ülkelerde kahve atıklarıyla biyomakıt bile üretiliyor. Son olarak, kahve, bir içecekten çok daha fazlası. Tarihin, doğanın ve insanın ortak buluş noktası. Her yudumda yüzyılların hikayesini içiyorsun. Beğenip abone olmayı unutmayınız.